Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda kedim Masum'a kaktüsle ilgili, kaktüsle ilgili ilginç bilgiler vereceğim. Kaktüs, kaktüsler dünya üzerinde iki binden fazla türü bulunmaktadır. Bunun birçok türü yenilebilmektedir. Meksika, o, o, Meksika, Orta, Orta ve Güney Amerika ülkelerinde oldukça tercih edilen bir besindir. Dikenleri zehirli olan türleri de mevcuttur. Battığında hissettiğinizi kaybedebilir, baş dönmesi yaşayabilirsiniz. Kaktüslerin de çiçekleri vardır. Bu çiçekler sarı, beyaz, koyu kırmızı, pembe, beyaz olabilir. Bu çiçeklerin büyükleri yemek tabağı kadar büyük, madeni para kadar küçük olabilmektedir. Gerekli sıcaklıkla sterilize, sterilize edildiğinde dikiş ipliği yapımında kullanılırlar. Büyük Saguaro kaktüsü sadece Güney Arizona, Güneydoğu Kaliforniya ve Kuzeybatı çöllerinde yetişmektedir. Birçok kaktüs türü çölde yetişmesine rağmen yağmur ormanlarında, dağ eteklerinde, soğuk yerde yetişebilen kaktüsler de mevcuttur. Kedimi bırakayım. Sıkıldı. Bay bay. Kaktüslerin tozlaşması sinek, kuşlar ve böcekler arac, aracı, aracılığıyla olur. Kaktüsler gerçek bir su deposudur. Çölde izlerinden bir kesik atarak bu suya ulaşabilir ve hayatta kalmalarını sağlayabilir. Bazı türün çiçekleri birkaç saatte, bazı türün çiçekleri haftalar sonunda açabilmektedir. Süngerimsi köklere, mumsu deriye sahip, sahiptirler. Bu da su kaybını su kaybını önlemelerini sağlamaktadır. Dünyanın en büyük kaktüsü Saguaro kaktüsüdür. yirmi metre yüksekliğinde ve bir metre çapına kadar ulaşabilmektedir. Şimdi gerekli bilgileri vermiş oldum. Şimdi size tekrar tekrar kaktüslerimi tanıtayım. Görmüş olduğunuz gibi kaynana dilim kocaman. Bunun ne olduğunu tam bilmiyorum cinsinin. Burada topuz kaktüsüm var. Bu da topuz, bu da topuz. Burada frengi inciri de dediğimiz meyve veren kaktüsüm var. Bu da aynı kaynana dili. Tavşan kulağı. Bunun da cinsini tam hatırlayamadım. Görmüş olduğunuz burada bol yavrulu bir şeyim var. Bu da yeni ekildi. Yılan kaktüsüm var. Tavşan kulağının küçük versiyonu var. Bir de bunu yeni koparttım. Şu an köklendirme aşamasında. Böyle büyük kaktüslerim de var. Bunun bende ağaç gibi olan ama yaklaşık bir iki metre büyüklüğünde. Bunu böyle suya koyabilir, köklendirip ya da kurutup kesin yere kurutup böyle ekebilirsin. İki sonuçta da köklenmektedir. Şöyle göstereyim. Bu da çok güzel duruyor. Tatlı duruyor. Kaynana dilim. Bugünlük benden bu kadar. Videom biraz kısa oldu ama Bu, bu gibi veya birçok şeye ulaşmak için Instagram adresime bakmayı unutmayınız. Gerisi çiçekçilik nokta kırk iki adresinden bul-, bulabilirsiniz. Çiçeklerimi Instagram üzerinden veya Facebook üzerinden satış yapıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Ve, ve bir like'ınızı alırım. Size iyi bakın. Hoşça kalın.